Evet arkadaşlar, İstanbul'un bir inci koyunda beraberiz. Sizinle beraberiz. Arkadaşlar daha önceki videomuzda Büyük Liman plajını sizinle tanıştım, tanıttım. Bu videomuzda İstanbul'un gerçekten çok de harika bir koyunu sizinle tanıtmak istiyorum. Ve de teknesi olan arkadaşlar, hatta sandalı, hatta kürekli kayığı bile olan arkadaşların gelebileceği, çok da keyif alabileceği bir koy arkadaşlar. Beykoz koyu. Diyeceksiniz ya kardeşim bu kadar mı? Dostum beş dakikaya Tarabya'dan buraya gelmek beş dakika, İstinye'den gelmek yedi sekiz on dakika, Bebek'ten gelmek yirmi dakika vesaire. Elinizin altında herkesin gelebileceği ve herkesin de görmesini tavsiye ettiğim bir koy. Yarın öbür gün bir tekne kiralasınız bile hakikaten abi. Yani ben buraya teknemle gelemiyorsam bile bir kiraladığım tekneyle gelmek isterim. Sallantı yok. Deniz süper. Arkadaşlar teknenizle geldiğiniz zaman benim size önereceğim bazı hususlar var. Teknenizle geldiğiniz zaman kesinlikle fazla açığa, yani kıyıdan fazla açığa yirmi otuz metre açığa gitmeyin. Olabileceğiniz kadar sahile yakın demir atın. Sebebi ise burada otuz kırk metre derinlik var. Çapınız altmış metre. Daha önceki videolarda da sizinle paylaştım bunu. Hem ırgatınızı yorarsın hem burada çok çabuk çapanız tarar. Nedeni ise çok akıntı oluyor. Yer yer gel git zamanları oluyor. Akıntı olduğu için çapanız tarar. Taramaması için daha yakın yere rüzgar altı olmaya gayret gösterin. Çünkü tapanız <clears throat> çapanız taradığı zaman bir de başka tekneye çarpma olasılığınız yüksek. Arkadaşlar bu koyun bir özelliği de bu koyda dalyan var. Dalyan dediğim şey bir çiftlik gibi düşünün. Burada yazın e, Temmuz aylarında, Mayıs, Haziran o aralarda, Temmuz üç ayda şurada bir dalyan kuruluyor. Oraya da dikkat edin. Dalyan dediğim bir çiftlik türü. Balıklar içine giriyor. Onun ipleri var vesaire. Ama diğer taraftan number one diyorum size. O kadar bir güzel koy. Arkadaşlar ben burada sizinle bir de gece video çekeceğim. Allah nasip ederse. Tabii bugün olmayacak o ama eğer buraya geldiğiniz zaman hakikaten on numara Bodrum, Muğla vesaire gideceğiniz koyların hakikaten aratmayacağını size düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle bir de Sefa göster arkadaşlara ve videoyu sonlandırmak istiyorum. Yakıt yakmak istemiyorsunuz. Atıyorum zaman kaybetmek istemiyoruz. İstemiyorum. Nereye gidebilirim diye düşünüyorsanız gelebileceğiniz nokta burası.
Arkadaşlar gösterdik. Bizden bu kadar. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Ya Sefa tamam lan, atlayacağım ya. Durmadan beni sıkıştırıyorsun oğlum. Atlamayacağım lan. Atlamak mı zorundayım? Selamette kalın, sağlıcakla kalın, esenle kalın. Ulan gözlükle attınız be. Harbi gözlükle attınız.